Piece of heaven.
Sevgili seyircilerimiz, Barış'la Türkiye turunda Alanya'daki gezimiz devam ediyor. Şimdi de Avukat Kadri Levent Dim'le birlikteyiz. Onunla birlikte bir söyleşi yapacağız.
bin dokuz yüz altmış üç Alanya doğumluyum. Yaklaşık yirmi yıldır avukatlık yapmaktayım Alanya'da.
Evet.
Şimdi de bu seçimlerde Demokrat Parti Alanya Merkez İlçe Belediye Başkan adayı oldum.
Evet. Hayırlı olsun diyoruz e, Levent Bey. E, öncelikle e, adaylığınızı koymuşken hemen e, projelerinizden bahsetmek ister misiniz?
Öncelikle vatandaşlarımızın belediyedeki dost eli olacağız. Her şeyi onlarla paylaşacağız. Birlikte istişare edip projeler oluşturup buna göre Alanya'yı e, icraatlarımızla bir marka şehir haline getirmeyi düşünüyoruz. Alanya'ya yeni bir imaj, yeni bir kimlik kazandırmayı düşünüyoruz. Türkiye'nin dünyaya açılan e, penceresi olan Alanya'ya hak ettiği hizmeti vermeye, hak ettiği yere getirmeye çalışacağız.
Kış turizmine biraz daha ağırlık verileceği ile ilgili duyumlar aldık. Bizim kanalımız Eurostar.
Evet.
E, Avrupalı Türklerin çok izlediği, takip ettiği bir kanal. E, Avrupa'daki Türklerimiz için gerek gerek yabancı turistlerimiz için e, Alanya ile ilgili turizm düşüncelerinizi hemen alalım.
Alanya'daki deniz daha temiz bir hale getirilecek. Alanya'da çok önemli tarihi bir varlık var, e, tarihi eser var. Bu tarihi eserler ayağa kaldırılacak ve daha işlevsel hale getirilecek. Mesela e, bir Tophane Mahallesi'ne veya kaleye gittiğiniz zaman tarih öncesine gitmiş gibi olacaksınız. Buradaki tarihi eserler aslına uygun olarak yenilenip ayrıca rıhtım düzenlemesi yapılacak. E, yerli turistler olsun, yabancı...
Bu tabii yerli yabancı bütün turistleri kapsayan bir çalışma.
Tabii tabii. Yerli turistler ve yabancı turistlerin e, oyalanabileceği, e, deniz kenarı vakit geçirebileceği yerler planlanacak rıhtımda.
Vakit geçirebileceği, eğlenebileceği.
E, kafeler yapılacak.
Gerek e, Alanyalı e, hemşerileriniz için, gerek Avrupalı Türkler, gerek tüm Türkiye'de şu an bizi iz- izleyen insanlar için Alanya ile ilgili son birkaç cümlede alalım.
Gerek yerli gerek yabancı turistlerin e, çok sevdiği Alanya, başkan seçimim halinde beş yıllık dönemde e, çok daha güzel Onların çok daha fazla sevebileceği bir Alanya haline gelecek. Ben hepsine sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Peki biz de e, başarılarınızın devamını diliyoruz. Bize ayırdığınız vakit için de size teşekkür ediyoruz başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Piece of heaven.